Merhaba değerli hobidaşlar. Görmüş olduğunuz kuluçka makinamız örnek bir kuluçka makinasıdır. 37.2 alt değer, 37.7 üst değerdir ve nem oranı şu an 59. İçerisine de yumurtalarımızı yükledik. Kış şartlarından dolayı etrafını görmüş olduğunuz gibi bir battaniye ile çevirdik. Bunu farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Karton, köpük vesaire kullanabilirsiniz. Ancak biz elimizdeki imkanlar dahilinde bunu kullandık. Sizler de bu şekilde yaparsanız yüksek çıkım alırsınız. Yine hava deliğimizi dörtte biri açık olacak şekilde bıraktık. Dediğim gibi örnek bir kuluçka makinesidir. Sizler de bu kuluçka makinesine sahip olmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz.